Merhaba sevgili gençler, kazanım kavrama testinin 7.sindeyiz. Arkadaşlar iklim bilgisine devam ediyoruz. Bu testimizde de basınç ve rüzgarlarla ilgili sorularımız var. Hemen gelsin ilk sorumuz. Görselde verilen basınç merkezi ve çevresiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar öncelikle bu görselin yüksek basınç mı alçak basınç mı olduğuna karar verelim ve hangi yarımkürede olduğunu da söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar rüzgarımız her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Şimdi burada rüzgar akışı nereden? Bakın merkezden kaynağını almış, çevreye doğru esiyor değil mi? O yüzden merkezimiz yüksek basınçtır, çevremiz alçak basınç alanıdır. Peki burası arkadaşlar bakın havada yağış oluşma ihtimali azdır demiş. Şimdi yüksek basınç olduğu için dikey yönlü hava hareketi alçalıcıdır burada. Alçaldığı için yüksek basınçtır. Yere uyguladığı kuvvet artmıştır. Peki alçalıcı hava hareketinin olduğu yerde yağış olur mu? Olmaz. Yağışın olabilmesi için havanın önce ısınıp genleşmesi lazım. Sonra yükselip soğuyup ağırlaşıp yağışın oluşması lazım. Yani hava yükselirse ancak yağış oluşabilir. Alçaldığı durumlarda yağış oluşmaz. O yüzden doğru bir ifade. Ekvator çizgisinin kuzeyinde yer alır. Bakın karşılıklı iki tane oku birleştirdiğinizde S harfini elde ediyorsanız kuzey yarımkürededir. Ters S'yi elde ediyorsanız güney yarımkürededir. Bakın karşılıklı iki oku birleştirdiğiniz zaman S harfini buldum. O yüzden kuzey yarımküreye aittir. Doğru. Hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Bakın merkezimiz yüksek basınçtı. Çevreye doğru hava akışı var. O yüzden doğrudur. Dikey yönde alçalıcı hareket göstermektedir. Bakın alçalıcı hava hareketi gösteriyordu. Bu da doğrudur. Bu tür basınç merkezleri yalnızca büyük su kütleleri üzerinde oluşmaktadır. Böyle bir kuralımız yok. Su üzerinde de olabilir, kara parçaları üzerinde de olabilir. Yani her yerde farklı dönemlerde, yıl içerisinde farklı zamanlarda alçak basınç alanları veya yüksek basınç alanları oluşabilir. Bunlar yer değiştiriyor olabilirler. O yüzden sadece su kütleleri üzerinde oluşur ifadesi yanlıştır. Cevabımız Edirne oldu. Geçelim ikinci soruya. Bu durumun nedeni olarak verilenlerden hangileri gösterilebilir? Sıcaklığın artması hava basıncının düşmesine neden olmaktadır. Ancak 30 derece enlemleri çevresindeki çöller dünyanın en sıcak yerleri olmasına rağmen basınç değerleri yıl boyunca yüksektir. Şimdi arkadaşlar bakın, sıcak olan ortamlarda hava ısınıp genleştiği zaman yükselmeye başlar. Yükseldiği zaman da ortamdaki basınç azalış gösterecektir değil mi? Normal koşullarda böyle. Hava soğuduğu zaman da büzüşürler, ağırlaşıp aşağı doğru inerler ve orada basınç artar. Şimdi diyor ki dünyanın en sıcak yerleri 30. enlemleri çevresindeki çöllerde ortam çok sıcak, çok sıcak olmasına rağmen burada yüksek basınç var. Şimdi arkadaşlar bunun temel sebebi ne olabilir diye soruyor bize. Tabii ki sıcaklığın azalmasına bağlı olarak hava basıncının artış göstermesi demiş. Bir kere orada sıcaklık az değil ki, sıcaklık artış gösteriyor. Sıcaklık artış gösterdiği için de alçak basınç olması gerekir normalde. O yüzden bunu elemiş olduk.
Ekvator çevresinde yer çekiminin kutuplar çevresine göre daha az olması. Hayır, bir kere ekvatorda değil kutuplarda yer çekimi daha fazla. O yüzden bunu da elemiş olduk. Bakın ekvatorda ısınan hava gökyüzüne doğru hareket ederler. Çünkü alçak basınç oluşacak değil mi? Genleşip gökyüzüne doğru yükseliyorlar. Yükselici hava hareketi var. Ekvatorun üzerine çıkan bu gazlar dünya döndüğü için arkadaşlar kutuplara doğru hareket etmeye başlarlar. Gökyüzünden kutuplara doğru giden bir gaz tabakası var. Bakın 30. enlemlerin üzerine geldiği zaman gökyüzündeki gazlar hızla aşağı doğru iniyorlar. Şimdi ekvatorun o sıcak havası 30. paralel üzerindeyken aşağı doğru iniyor. Bir kere ortam ısınacak. Zaten gazlar aşağı doğru inerken de ısınırlar. Bu yüzden 30. enlemlerde olabildiğince sıcaklık artışları yaşanır. Ve aynı zamanda bakın 30. paralellerde gökyüzünden aşağı doğru inen bir gaz tabakası olduğu için ve bu her zaman tekrar ettiği için de arkadaşlar orada yağış oluşma ihtimali çok zayıftır. Bu yüzden çöl iklimi 30. paralellerde yoğun olarak görülürler. Temel sebebi ekvator çizgisi çevresinde ısınan havanın yükselerek kutuplar yönünde hareket etmesi olacak. Cevabımız Adana. Üçüncü soru. Aşağıda verilen ülkelerin hangisinde muson rüzgarlarının etkili olduğu söylenemez? Arkadaşlar muson rüzgarları Hint Okyanusu'ndan etrafındaki kara parçalarına doğru rüzgarın esmesi durumu veya o kara parçalarından Hint Okyanusu'na doğru gerçekleşen rüzgarlar. Şimdi arkadaşlar bize aslında şunu soruyor. Hint Okyanusu'ndan esen bir rüzgar hangi ülke üzerinde etkili olamaz? Tabii ki Hint Okyanusu'nun etkili olamayacağı uzaklıkta bir yerde olması lazım. Farklı bir coğrafyada olması lazım. Bakın Hindistan, Malezya, Endonezya ve Japonya arkadaşlar Hint Okyanusu üzerinden esen hava kütlelerinin hakim olabileceği ülkelerdir. Ama Nijerya nerede arkadaşlar? Batı Afrika'da. O yüzden Hint Okyanusu'nun etkisi altına giremeyecek bir yerde. O yüzden cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Dördüncü soru, rüzgarların esme hızı üzerinde verilenlerin hangileri etkili olmaktadır? Basınç merkezleri arasındaki uzaklık. Arkadaşlar basınç merkezleri arasındaki uzaklık arttıkça rüzgarın hızı yavaşlar. Doğru. Yer şekilleri özellikleri dağlık ve engebeli alanlarda yavaş eser, düz arazilerde daha hızlı eser. O yüzden 2 numaralı yeri de aldık. Bitki örtüsü özellikleri, bitki örtüsünün gür olduğu ormanlık alanlarda rüzgar daha yavaş eser. Bitki örtüsünün zayıf olduğu alanlarda da daha hızlı eser. Bu da etkilidir arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3 oldu. Geldik 5. sorumuza. Bu merkezin rüzgar frekans küllü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kolay bir soru. Hangi yönden ne kadar çok rüzgar esiyorsa o yönün çubuk uzunluğu daha fazla olacak. Şimdi baktığınızda en çok rüzgar hangi yönden esmiş? Bakın 50 defa esmiş. Neresi burası? Kuzey.
47 defa esmiş. Neresi? Güneydoğu ve 45 defa esmiş batı. Yani kuzey, batı ve güneydoğu yönündeki çubuk uzunluğunun en fazla olduğu görsele bakacağız. Şimdi kuzeye bakıyorsunuz burada A şıkkında kısa kalmış, eledim. B şıkkına bakıyorsunuz. Kuzey kısa kalmış. Burada batı ve doğu daha uzun. Onu eledim. D şıkkına baktığınızda kuzey yine kısa kalmış. Bunu da eledim. E'de kuzey ve doğu yönünde fazlaca rüzgar almış ama hemen hemen benzer özellikler gösteriyor. Şimdi C şıkkına baktığınızda biz kimi arıyorduk arkadaşlar? Hangi yönleri arıyorduk? Kuzey, batı ve güneydoğu. Bakın kuzey, batı ve güneydoğu yönündeki çubuk uzunlukları çok fazla. O yüzden bu görsel C şıkkına ait bir rüzgar frekans gününe sahiptir diyeceğiz. Altıncı soru. Basınç dağılışının bu şekilde olması aşağıdaki aylardan hangisinde mümkündür? Şimdi arkadaşlar hemen ekvatorumuzu bir çizelim. Bakın buradaki çıkıntının altından buradaki adalardan geçecek şekilde ekvator çizgimizi çekmiş olalım. Şimdi kuzey yarımkürede kara parçası alçak basınç, su yüksek basınç. Hangi durumlarda karalar kuzey yarımkürede ısınacak? Yaz dönemlerinde ısınacak. Peki kuzey yarımkürede yaz dönemi ne zaman başlar arkadaşlar? 21 Haziran'da başlar. Haziran ne zamana kadar devam eder? 23 Eylül'e kadar devam eder. Bakın 21 Haziran 23 Eylül arası kuzey yarımkürede yaz mevsimi olduğu için karalar çok ısınacak. Bu yüzden karalar alçak basınç, sular daha serin olduğu için yüksek basınç olacak. Bize soruda aslında kuzey yarımkürede yaz mevsimi aralığı içerisinde yer olan ayı sormuş. Baktığınızda Haziran'da başlıyoruz. Temmuz, Ağustos ve Eylül arkadaşlar. Bunlardan hangisi var? Temmuz ayı var. O yüzden Temmuz ayında gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Cevabımız B oldu. Yedinci soru. Özellikleri verilen rüzgar aşağıdakilerden hangisidir? Bakın 30 enlemleri çevresinde yüksek basınç alanlarından doğarlar. Nereye doğru gidiyorlar arkadaşlar? Orta kuşakta bulunan kara kütlelerinin batı kıyılarına bol yağış bırakırlar. Yani 30. paralelden 60. paralele doğru esen rüzgarı soruyor. Tabii ki arkadaşlar kim? Batı rüzgarıdır. Cevabımız Denizli. Geldik 8. soruya. Deniz veya okyanuslara kıyısı olan ülkelerin rüzgar enerjisi üretimi için avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum üzerinde verilenlerin hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar bakın, eğer ki deniz kıyısındaysanız rüzgardan enerji üretme ihtimaliniz çok daha yüksek. Çok avantajlı bir konumdasınız demektir. Neden böyle? Tabii ki kara ve denizlerin farklı ısınma özelliklerine sahip olmasından kaynaklanır. Neden? Çünkü yaz döneminde sular yüksek basınç, karalar alçak basınç konumunda. Çünkü farklı ısınma özelliklerine sahip. Bu yüzden yazın su yüzeyinden karaya doğru rüzgar eser. Bu rüzgarın en etkili olduğu yerde kıyı bölgeleridir. Bu yüzden denize veya okyanusa kıyın varsa oldukça bu konuda avantajlısın diye düşünebiliriz. Bu yüzden arkadaşlar kara ve denizlerin farklı ısınma özelliklerine sahip olması rüzgar enerjisi üretimi için avantajlı hale getirecek.
Isınan bir hava kütlesinin yükselerek hareket etmesi. Yani iyi de bu sadece kıyılarda yoğun bir şekilde görülmez. Sadece kara içinde, sadece okyanus yüzeyinde de olabilir arkadaşlar. Bu yüzden bunu eledik. Deniz kıyılarında rüzgar enerjisi santrali kurumunun daha ekonomik olması. Yani daha ekonomik olduğunu söyleyemeyiz. Kıyıda olmak daha ekonomik hale getirmeyecek. Bunu da elemiş olduk. Cevabımız yalnız 2 oldu arkadaşlar. Bursa. 9. soru, aşağıda bir dağ yamacının farklı yükseltilere sahip noktaları numaralandırılmıştır. Bu noktaların hangisinde basınç değerinin daha düşük olması beklenir? Arkadaşlar yükselti arttıkça basınç ne olur? Azalır. O yüzden arkadaşlar en yüksek nokta neresi? 5 numaralı yerdir. O yüzden basıncın da en düşük olduğu yer 5 numaralı yerdir. Cevabımız Edirne oldu. 10. soru. Tabloya bakıldığında hangi iki merkez arasında oluşacak rüzgarın daha hızlı esmesi beklenir? Bakın arkadaşlar, basınç farkı arttıkça rüzgarın şiddeti artar. O yüzden basınç farkının en fazla olduğu iki merkezi alacağız. Yani bu merkezlerden basıncın en düşük olduğu yerle basıncın en fazla olduğu yeri alacağız ki buralar arasındaki rüzgar akışı daha şiddetli olsun. Bakın basıncın en düşük olduğu yer neresi? 1 numaralı yer. En yüksek olduğu yer neresi? 1030 ile 2 numaralı yer. O yüzden 1 ile 2 arasındaki rüzgar akışı daha fazla olacak. Bakın cevaba 2, 1 demiş. Neden böyle bir sıralama yaptı? Çünkü yüksek basınç olan 2 numaradır. Alçak basınç olan 1 numaradır. O yüzden yüksek basınçtan alçak basınca doğru eseceği için, yani 2 numaradan 1 numaraya doğru rüzgar hareket edeceği için sıralamayı böyle yapmıştır. Cevabımız Adana. Geldik son soruya. Rüzgarların insan yaşamı üzerinde olumlu veya olumsuz etkileri bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi olumlu etkiler arasında değildir? Olumsuz bir özellik arayacağız. Çiçekli bitkilerin tohumlarının tozlaşması arkadaşlar olumlu bir ifade. Bazı zamanlarda şiddetli bir esiş göstermesi. Bakın rüzgarın şiddetli esmesi bazen doğal afete sebep olabilir. Bu yüzden olumsuz bir özelliktir. Cevabımız B oldu. Deniz yolu taşımacılığında yakıt tasarrufu sağlaması. Rüzgarın olduğu yerde gemi bu rüzgarın estiği yöne doğru sürüklenecek. Bu da yakıtta tasarruf sağlayacak olumlu bir özelliktir. Şehir alanları üzerinde biriken kirli havanın atmosfer içerisine yayılması, evet, ortamın temizlenmesini sağlayacak. Doğrudur. Rüzgar enerji santralleri sayesinde elektrik üretiminin yapılması, bu da yine olumlu özelliklerden bir tanesi. Cevabımız B oldu. Evet arkadaşlar, basınç ve rüzgarlarla ilgili testimizi de burada tamamladık. Bir sonraki konumunda görüşeceğiz. Hoşçakalın.